Öleceksek adam gibi ölelim. Bunu başaralım. Bunu başaralım.
Well, you know,
One minute. Olmaz. One minute. Benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisini gerektirir. Siz ne kadar sivillerin, Gazze'deki, Filistin'deki mazlumların karşısındaysanız biz o kadar sivillerin, mazlumların, Filistinlilerin, Gazze'lilerin yanındayız. Arkasında. Herkes sussa, herkes gözünü yumsa, herkes sırtını dönse bile biz Türkiye olarak Filistin'e, Filistin halkına, Gazze'ye sırtımızı dönmeyecek, gözümüzü yummayacak, Gazze için haykırmaktan vazgeçmeyeceğiz. Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum. Ey İslam dünyası! Mısır'da kardeşleriniz katlediliyor. Mısır'da milli irade katledilirken susanlar, şu anda millet katledilirken aynı şekilde susuyorlar. Suriye'de de fark etmediniz. Yüz bin insan orada öldürüldü, sesiniz çıkmadı. Hala susuyorsunuz. Ama şunu unutmayın ki yarın aynı şey sizin de başınıza gelecek.
To our host, to our host, uh,
Sana da çok teşekkür ediyorum. Sizin için de benim için de bundan böyle, bundan böyle Davos bitmiştir. Daha Davos'a gelmem.
let me.
İstanbul'da sokaktaki şiddet eylemlerini canlı yayında saatlerce anlatan B B C, C N N, diğer uluslararası medya, Mısır'da darbe yapıldı, şimdi katliam yapılıyor. Bunu neden görmüyorsunuz? Neden duymuyorsunuz? Çünkü işinize gelmiyor. Mızrak artık çuvala sığmıyor. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Onun bilmem nerede medya mensubu varmış, onun bilmem nerede ne bağlantısı varmış, onun bilmem nerede ne görüntüleri varmış. O onunla görüşüyormuş, bu bununla görüşüyormuş, içeriden aldıkları bilmem ne haberle. Beyler, ülke yönetiyoruz, ülke, millet yönetiyoruz, millet. Bu oyuncak değil.
Bunu burada tekrar okuyorum. Minareler sürgün, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker. Bu işin dertlisiyim, ülkemin sevdalısıyım. Öyle küçük siyasi hesaplar içinde olmadım, olmayacağım.
Bunları lütfen patronlarına bunu söyleyecek irade sende yok. Söylesen de zaten netice alamazsın. Bu ara çünkü tamamıyla iftira üzerine kurulu bir dünyayı kurdular. Zaten maşallah rüyalara da gayet güzel iltifat ediyorlar ve tweetlerin iki katına artırılmasını söylüyorlar. İki katına artırılması için de fetvayı da aldığınıza göre sen de tweetlerde artık iki katı falan uygulamaya devam et.